Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Bu videomda size başlangıçta yazmamın rengini, kodunu, iplerimin markasını, renk numaralarını, kullandığım serum halkayı ve tığımı söyleyerek başlayacağım. Devamında oyamızı yapacağız. Videonun sonundaysa oyanın bitmiş ve ütülenmiş halini göreceksiniz. Hep birlikte başlayalım. Şimdi öncelikle yazmam Cenk marka ve ne renkti? Şu an unuttum. Pastel gül. Evet, hatırladım. Rengi pastel gül. Kodu da 694. Cenk marka pastel gül rengi 694 kodlu yazma elimdeki. İplerim de yine 694 Altın Başak. Biliyorsunuz Cenk markalarla Altın Başakların renk numaraları birbirinin aynısı. Krem olarak 375 kullanacağım. Yani kırık beyaz da diyebiliriz ve 635 numarada pembe kullanacağım. Bu üç rengimle modelimi yapacağım inşallah. Bir de böyle küçük halka serumlarım var. Şöyle göstereyim. Bunlar bir mavi paket, bir de kırmızı paket olarak geçiyor. Mavi paket olanlar büyük, kırmızı paket olanlar bir tık daha küçük. Ben kırmızıyı kullanacağım bu videoda. 21 numara tığım var. 22 numarada kullanabilirsiniz. 21 numara bir tık kalın. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına başlayalım. Bu sefer motifli bir model yapacağız. Öncelikle motifimi yaparak başlayacağım. Şöyle pembe ipimi alıyorum. Şöyle 3 tane de halka serum alıyorum. Evet, başlayalım. Çok kolay bir motif olacak. Şöyle yakınlaştırıyorum. Eğer videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede CC yazan yere tıklayarak altyazıları kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız, bulanıklık falan, onu da sağ üst köşede görüntü kalitesini en yükseğe getirerek kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizler için elimden geldiğince yakın çekim ve yüksek kalitede videolar çekmeye özen gösteriyorum. Evet, şöyle halkamıza bir ilmek oluşturduk.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Halkama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Halkama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, halkama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. 4 zincir girdim, kapattım. Kaç defa bu işlemi yapıyoruz diye muhakkak soran olacaktır. Şöyle söyleyeyim. Bu halkalar genel olarak aynı boydadır ama bazen büyükleri ya da küçükleri de çıkabilir. Ya da çok minik de olsa büyük küçük olabildiği için ben bu tür şeylerde saymıyorum. Dolduğu kadar yapıyorum arkadaşlar. Dolduğu kadar yapın. Yani hem size daha da kolaylık olur. Saymakla da uğraşmazsınız. Bir sıkıntı olacağını da hiç zannetmiyorum. Çünkü kimse sizin başınızda çiçeğin bu yaprağına kaç ilmek yapmış, bakalım ötekine de aynı sayıda mı yapmış diye kontrol etmez. Gözünüze hitap ediyorsa gerisini o kadar da önemsemeyin bence. Evet, bakın bunu tamamladım şimdi. 1, 2 zincir çektim. Diğer halkamı alıyorum. Ve bakın sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Bu şekilde şimdi bunu da dolduracağız. Kanalımı yeni açtığımda bu modeli yapmıştım diye hatırlıyorum. O zamanlar çok beğenilmişti. Şimdi tekrardan yeni bir çekim yapmak istedim arkadaşlar. O zamandan bu zamana çok şey değişti tabii ki. En önemlisi benim kameram değişti mesela. Evet, böyle dolduruyorum. Evet, bu kadar bence yeterli. Şimdi yine 2 zincir çekiyorum. Ve şöyle diğer halkamı da alıyorum. Bunu da doldurayım hemen hızlıca. Aynı şekilde. Evet, bunu da tamamladım. Şimdi yine 2 zincir çekiyorum. Ve şimdi bakın başlangıç noktasına düzgün bir şekilde batıyorum. Ve buraya bağlayıp kapatıyorum. Sımsıkı bir zincir çekip kesiyorum.
Sonrasında ise ipimi de keseceğim. Şimdi bundan birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet, bakın şöyle iki renk olarak yaptım. Bunların tersleri ve düzleri var. Şöyle dolgun taraf düzü, yassı taraf tersi oluyor. Bu şekilde birkaç tane hazırladım. Şimdi yazmamıza eklenişine geçeceğiz. Yazmamıza eklenişi de çok kolay arkadaşlar. Oyamız çok kolay. Sadece böyle el oyalayıcı bir oya. İpimi tığıma sabitledim. Tığıma bir defa doladım. Şu baştan başlayalım. Şöyle tığ battımdan girdim. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 tığımdan çıkardım ilmeklerimi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Yine bir trabzan, 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Bu işlemi ben 5 defa yapacağım aralarda, başlangıçta. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. 5 tane yaptığımızda bakalım videonun sonunda nasıl duracak. Ona göre siz kendiniz de azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Evet, 2, 4, 5 tane oldu. Şimdi bir tane zincir çektim. Şöyle 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şöyle çeviriyorum oyamı ve tersinden doğru batıyorum. Şöyle kaydırmayla kapatıp 2 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Ön yüzü çevirdiğimizde şu örümcek düzgün durmalı. Evet, bakın benim düzgün duruyor. Bir defa doladım. Burada yapmış olduğum minik halkama yaprak yapacağım şimdi. 2, 2 defa çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım.
Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğne yapıyoruz yine. 1, 2, 3, 4 tane yeterli. Beşinciyi de yuvama yaptım. Bir tane yaprağımı oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim burada. Neredeydi benim minik çiçeklerim? Evet, bakın şimdi aldım bir tanesini. Burası düzü, burası tersi. Tersinden doğru şöyle herhangi bir aradan şuradan yapayım. Sabitledim bakın. Sonrasında ise 3 tane zincir çektiğim o trabzana sık iğneler yapıyorum. 3 tane zincir çektiğim o zincire sık iğneler yapıyorum. <laughs> Nasıl bir cümle kurdum ya? 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım ve yuvama giriyorum. Yuvama da bir sık iğne ile giriş yapmış oldum. 2 zincir çektim. Bir yaprak da bu tarafa yapacağım şimdi. Bir defa doladım. 2 seferde tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. 3 seferde tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. 2, 2, 2, 3 seferde çıkardım. 2 defa doladım. 1, 2, 2, 2, 4 seferde tığımdan çıkarmış oldum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir de yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum şimdi. Şöyle. Evet. Tığıma bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına giriyorum. 2, 2 alarak tığımdan çıkardım. Şöyle bakıyorum. Çok gergin olmuş. O zaman üçüncüye batalım. Şöyle 1, 2, üçüncüye batıyoruz. Çünkü çok gergin olmuş arkadaşlar. Bu aşamaya kendiniz karar verebilirsiniz. Şöyle şuradan geri alayım. Örümceğimden sonra bir defa doladım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Çünkü benim tığlamalarım biraz böyle geniş. Evet bakın üçüncü benim için ideal oldu. O zaman arayı 5 tane yapmayacağım, 7 tane yapacağım. Çünkü çok yakın olacak o zaman. Bu şekilde arayı kendiniz, kendi düşüncenize göre Ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yeri azaltın, istediğiniz yeri çoğaltın. Bu tamamen sizin altta yapmış olduğunuz tığlamaya bağlı bir şey. Benim tığlamam mesela biraz genişmiş burada. Şimdi ben arada 5 tane yapacağım söylemiştim ama 7 tane çimen yapacağım şimdi. Şöyle göstereyim. Bir tane daha ekleme göstereceğim. Bakın böyle oldu. Hemen ben burayı 7'ye tamamlayıp geliyorum. Evet bakın 2, 4, 6, 7 tane çimen yaptıktan sonra bir tane 2 tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Ve üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Çeviriyorum arka tarafını. Arkadan doğru şöyle örümceğimi yaptığım göbeğe batıyorum ve buraya kapatıyorum kaydırmayla. 2 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bir defa doladım, yuvamın içine giriş yapıyorum. Evet, bu işlem biraz bana zor geliyor. Hemen şöyle yuvama girişimi inşallah yapacağım <laughs> şimdi. Evet, şuradan, evet. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yaprak yapacağız öncesinde. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Şöyle zincire değil de yuvaya batıyoruz. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğne yaptım. Bir de yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bir tane daha çiçeğimizden alıyoruz. Hemen bakıyorum tersi düzü neresi? Tersi burası. Hemen şöyle tersinden doğru bir tane herhangi bir aradan giriyorum. Sabitledim. Buradaki 3 zincire 3 sık iğne yaparak yuvama iniyorum. 1, 2, 3. Yuvama geldim bir sık iğnesiyle. 2 zincir çekerek diğer yaprağımı da çok hızlı bir şekilde yapacağım şimdi. Sallantılı güzel bir model arkadaşlar. Böyle yapımı birazcık bence el oyalayıcı bir model ama bakalım sondaki görüntüyü beğenirseniz yapmaya değer diyelim. Beğenmezseniz de yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, bakın şimdi bir örümcek daha yapıp bir defa doladım. Sıradan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Örümceklerinizi daha uzun yapıp dördüncüye de batabilirsiniz bu arada. Benim elimde şimdi 2 tane daha çiçeğim var. Ben o çiçekleri de ekleyeceğim, ütüleyeceğim ve size o şekilde göstereceğim. Hemen şu elimizden çıkanı da göstermek istiyorum size. Bakın. Bunlar ütüsüz şu anda. O yüzden böyle yamuk yumuk duruyorlar. Ben bunu tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamı tamamladım ve ütüledim. Bakın böyle oluyor. Şimdi ne kadar ara verdiğimizi tekrardan konuşalım. 7 tane ara bence az. 10 tane ara ideal olur diye düşünüyorum. Ya da şöyle söyleyeyim. Burada ben 1, 2, 3.'ye battım. 4.'ye batıp 8, 9, yine 10 ara aslında iyi olur. Çok sıkı olmuş gibi geldi bana ama bu sıklıkta yapıp taktığınızda da emin olun çok ama çok güzel olur. Bir de bu sallantılı oyalar için şunu söylemek istiyorum. Böyle büyük görünebilir ya da böyle gözünüze hoş görünmeyebilir ama şunu gerçekten çok iddia ederek söylüyorum. Başta bu sallantılı oyalar inanılmaz güzel duruyor. Çok böyle dökümlü dökümlü duruyor. Çok şık duruyor. Bence çeyizinize bir tane yapmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu sıklıkta biraz yorabilir. 10 tane ara vererek yaptığınızda daha iyi olur bence. Yani ben yapsaydım kesinlikle 10 tane ara vererek yapardım. Bence güzel. Ben seviyorum böyle sallantılı, dökümlü oyaları. Kullanır mıyım? Yani günlük kullanmaya bence uygun olmaz ama böyle özel günlerde falan güzel olur diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bu yazmama yaptığım diğer modellerimi videonun sonuna şuraya oynatma listesi olarak ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Beğendiyseniz de hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.